Ben hiçbir hikaye oraya yapıştıramadım şahsen. Benim kendi görüşüm. Çünkü mesela bir kesim diyor ki özellikle bankacılık bilançoları 3. ve 4. çeyrekte enflasyona ilişkin enflasyon endeksli tahvillerin muhasebeleştirilmesi zaten sene başından beri bilinen bir şey.
Yine bir şey tabii.
Diğer tarafta Merkez Bankası'nın faiz oranları indirmesi sürpriz değil.
Hı hı.
Yani örnek veriyorum, hani olacağından değil de hani belki de olur, bilemezsin. Perşembe günü 200 baz puanlık faiz indirimi gelse sürpriz olarak mı karşılayacağız?
Yok artık bunları.
O işte 200 falan hani yok, değil mi? Şimdi ne yaparsam yapayım ben bu banka açık konuşayım yani hani genelde bu tür şeylerde gerekçe sunmak kişilerin çok hoşuna gider ama ben daha açık konuşayım. Ben herhangi bir gerekçeyi oturtamadım buradaki yükseliş. Hele tavan tavan falan sürekli zaten bu ekstra bir gerekçe oturulacak bir senaryo değil. Şimdi dolayısıyla Cenk, buradaki yükseliş hareketinin devamı korkutucuydu.
Hı hı.
Şimdi bu böyle bir yükseliş hareketinin geri dönüşü de öyle gıdım gıdım milim milim olmaz. Şimdi sen de çok iyi bir şekilde biliyorsun.
Tabii ki.
O zaman da can yaktı.
Yani nasıl çıktıysa öyle iner genellikle.
Tabii şimdi yükselişin sebebi neydi? Sonra düşüşün sebebi ne? Yani mesela düşüşteki sebep noktasında işte özellikle bankacılık sektöründeki bu düşüşten bahsediyoruz. Rusya tarafından ve özellikle Amerika'nın yaptırım işte Rusya'nın MIR sistemine entegre olan bankalar noktasında Amerika çıktı dedi ki yaptırıma tabi tutulabilir açıklaması var. Ondan dolayı düştü gibi bir durum. Zaten şimdi yani siz Rusya'nın tarihte görülmemiş bir yaptırım olduğu bir ortamda bankacılık, Türk Bankası olarak, Türk bankacılık sistemi olarak yaptırıma maruz kalmış bir ülkenin ödeme sistemini entegre edip yine yaptırıma kalmış bir ülkenin parasını kullanma noktasında bir anlaşma yaparsanız bu Amerika tarafından ve Avrupa tarafından zaten dikkat çekecek bir unsurdur.
Tasvip edilmez.
Tasvip edilmesinin ötesinde şeyler olur. Yani tasvip etmek demek şu, ya yapıyorsunuz ama hiç tasvip etmiyoruz <laughs> demezler, yaptırım yaparlar. Ki Financial Times'ta en son gelen çok sert bir açıklama vardı. Aslında piyasa onu görmedi. Ya dolayısıyla işte MIR'a endeksli olduğu için sistemde ciddi anlamda bankacılıkta bir satış baskısı, o tarafı da ben açıkçası bir kenarda tutuyorum. Yani o da çok net ve keskin bir gerekçe olarak ortaya çıkmıyor.
Tabii dün akşam, dün itibariyle İş Bankası, Denizbank bu sistemi kapattıklarını duyurdular.
Evet, doğru. Ha, şöyle bir yorum yapılabilir. Şu anda mesela gelmiş olduğumuz noktada özellikle kamu bankalarında bir taban durumu söz konusuydu. Şu anda şöyle bakıyorum, evet yine eksi bölgedeler ama tavanlar açılmış gibi. En azından Şekerbank ve TSKB'de yine taban seviyeleri olduğunu görüyoruz. İşte az önce dedin ya, İş Bankası ve Denizbank'tan gelen açıklamalar, işte MIR sistemini askıya aldık ama kamu bankalarından böyle bir açıklama gelmemesi belki kamu bankaları üzerinde bir baskı unsuru önümüzdeki dönemi oluşturabilir mi? Belki.
Çünkü şu anda hani şu gerekçe, şu mantık, işte şundan dolayı böyle oluyor, bundan dolayı da şöyle olacak. Dolayısıyla bu bankacılığa yarayacağı için hadi bakalım hani alım yönünde bir pozisyon, yükseliş hareketi hızlı diyebileceğimiz bir ortam değil. Dolayısıyla nasıl bir yorum yaparsa hep havada kalacaktır. Ya bunu canı gönülden söylüyorum. En azından benim düşüncem bu. Ekstra bir gelişme varsa da ben kaçırmışımdır bu ekranlardan da bunu söylüyorum ama kaçırdığımı da çok sanmıyorum. Çünkü sabahtan akşama kadar zaten ekranların önünde ne oldu ne bitti bütün gelişmeler ayrı. Buradaki tek önemli unsur ya bu kadar volatiliteye hani bu rüzgara daha dayanmaz diye bir tabir vardı ya, yani bu kadar volatiliteye yatırımcı dayanmaz. Yani mutlaka bu volatilitenin önüne set çekmek gerekiyor.
Bir de işte bu kaldıraçlı işlemlere çok fazla bilmeden girenler, işte spot vadeli farkından oynamaya çalışanlar gibi faktörler bir araya gelince arbitraj yapayım.
Arbitrajdan şöyle bir kısa yoldan güzel bir para kazanayım.
Ama sonra bir yerden sonra işte vade sonuna kadar pozisyonu taşımak gerekiyor. Teminat çağrısı var. Onu bir şekilde finanse etmen lazım ki o işlemi yaparken geri geldiğinde çok büyük zararlara katlanıyor olabilmen lazım.
Sadece kişi bazlı yatırımcı değil, şirketler bazında da ciddi zararların yazılma ihtimalinden bahsediliyor yani bu ortamda.
Tabii. Yani vade sonunda pozisyon artı yazacak. %2, %3, %5 neyse ama yeri geliyor %30, %40, %50 hatta paranın tamamını götürecek bir şekilde fiyatlamalar geliyor.
Tabii.
Sürekli sizin onu finanse etmeniz lazım. O zaman da baktığınız zaman finanse ettiğiniz parayla öteki getiri arasındaki makas iyice kapanmış oluyor. Aslında attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değmemiş oluyor. Hatta işte tamamlayamadığın takdirde de hesaplayamadığın takdirde de hem şirketler üzerinde hem de yatırımcılar üzerinde bir risk unsuru olarak karşımıza çıkıyor. İşte bugün sabah saatlerinde gelen açıklamayla beraber Takasbank bu bankalardaki teminat oranlarını gün içinde değerlendirip yarından itibaren geçerli olmak üzere risk sınıflandırmasına gideceklerini belirttiler.
Gerekli olan bir hamle, gerekli olan bir adım. O hamleyle beraber bir miktar rahatlamanın sağlandığı zaten borsada göre. Benim sadece işte küçük yatırımcı olarak lanse ediliyor. Bilmiyorum, genelde KY olarak, KY olarak yazılıyor ama hani bireysel yatırımcı diyelim. Bireysel yatırımcıların bu gibi aynen öyle yani herkesin kendi
Yatırımın küçüğü büyüğü olmaz. Herkesin sermayesi, yani kimisi için 1000 lira kıymetli paradır, kimisi için 100 milyon lira kıymetsiz paradır.
aynen öyle.
Ama bu bir yatırıma kanalize olmuşsa bu yatırımdır yani.
Kelimeyi şöyle değiştiriyor ve bireysel yatırımcılar noktasında benim bir önerim değil, uyarım var. Bu tür volatil ortamlarda çok ama çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü genelde Cenk, bunu sen de çok net bir şekilde zaten yakından takip ediyor ve görüyorsun. Borsanın ciddi anlamda o soluksuz bir yükseliş trendine, yani ralli ötesi bir hareketlere girildiğinde hemen hemen işte gözünüzü kapatın, şöyle bir parmağı çevirin, tutun. O hisseyi aldınız mı zaten hani gözünü kapat ne alsan gidiyor tarzında bir motif var. Dolayısıyla bu gibi ortamlar insanları mutlu eder ama sonu düşünülmez. Ve şuradan minik bir uyarı yapıp dilersen FED'e geçelim. O da şu, genelde bu gibi ortamlarda sosyal medya üzerinden çok fazla işte hisse senetleri, şöyle hisse senedi, tavan hisse senetleri, tavan buluyoruz.
Bakalım bugün kaç tane tavan hisse bulacağız? Aa, ben paylaştım 4 tane, 5'i tavan oldu, bir tanesi %8'de kaldı gibi.
Hay Allah falan.
Bunlara çok fazla aldanmamak lazım. Mutlaka ama mutlaka, yani mutlaka finansal okuryazarlık çok basit bir tabir gibi geliyor ama çok önemli bir şey. Yani sosyal medyadan hisse senedi kovalamak yerine işte eğitimler veren, kitaplar yazan, seminerler düzenleyen çok kıymetli hocalarımız var ki biz de o yollardan geçtik. Biz de yetiştiren Allah rahmet eylesin. Yaşar Erdinç'ti. Yani biz de o finansal okuryazarlık eğitimlerini alarak hani bir noktada bir şeyler yapmaya çalışan insanlarız. Dolayısıyla hani bu tarz yükseliş hareketlerinde tavan peşinde koşmak çok doğru yaklaşımlar değil. Atasözü vardır. Onu da cümleye kurarak bitirmek istiyorum. Bedava peynir fare kapanında olur. Dolayısıyla o konuda birazcık dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum bireysel yatırımcıların.